Niğde'mizin Türk sanat müziğinde yetiştirdiği seslerden Yaşar Yüksel, besteleri ve icra ettiği şarkılarla T R T ve diğer ulusal kanallarda Niğde'nin sesi oldu. D M C Haber Stüdyosu'na hoş geldiniz.
Hoş buldum. Yeni büronuz hayırlı uğurlu olsun. Çok güzel.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim.
Her zaman bekleriz.
İnşallah.
Ee, Yaşar Yüksel müzik hayatına nasıl başladı?
Yaşar Yüksel müzik hayatına önce amatör sonra profesyonel olarak Niğde Valiliği, Niğde Belediyesi, Niğde Ömer Halis Demir Üniversitesi, Başkent Niğde Vakfı, Vakfı Türk Sanat Müziği Korolarında başladı. T R T ve Kültür Bakanlığı sanatçıları ile aynı sahneyi paylaştım.
Ne kadar güzel. Ne zulmü severiz, ne kinimiz var. Hayrı emreyleyen hak dinimiz var. Dağlar, çağlar boyu yeminimiz var. Kardeşiz, tek vücut, tek bir milletiz. Merhum şairimiz Abdurrahim Karakoç'un bu Kardeşiz şiiriyle başlayan Türkiyem El Ele Seninle isimli besteyi e, hocam kimlere ithafen yaptınız?
Çok güzel. Ee, Türkiye Melele Seninle isimli şarkımı e, bizler bu vatan için gözünü kırpmadan canını feda eden şehitlerimize ve gazilerimize bir değil bin kez vefa borçluyuz.
Evet.
Ben onlar için bu şarkıyı yazdım. Ve ilk olarak e, Niğde Üniversitesi ile birlikte gittiğimiz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devlet Televizyonu'nda tanıttık. E, merhum Cumhurbaşkanımız Rauf Denktaş'ın daveti üzerine gitmiştik. Orada etkinliklere katıldık. Daha sonra e, Türkiye'de T R T Müzik'te canlı yayın konu oldu. Hemşerim Nüket Duru ile birlikte konuk olmuştuk.
Evet.
Orada tanıttım. Canlı yayında ben bu şarkıma e, Niğde'de Şehit Ömer Halis Demir anısına Niğde Üniversitesi öğrencileriyle birlikte klip çekmek istediğimi anlattım.
Ha, ne kadar güzel.
Şehit çocukları yararına. E, canlı yayına katılan T R T Genel Müdürümüz biz de bu klibe e, katkıda bulunmayı çok isteriz dediler. O da beni çok mutlu etti.
Umarım gerçekleşir.
İnşallah.
Ee, peki hocam bu bestenizle ilgili başka projeleriniz de var mı?
Evet, e, bu bestemizde iki bin yirmi birin ilk ayında e, bu projemizi başlatacağız. Azerbaycan ve Türkiye Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası eşliğinde Niğde Üniversitesi Konservatuvar öğrencileri eşlik edecekler. Hem Azerbaycan Bakü'de Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası ile hem Türkiye'de e, Cumhurbaşkanlarımızın onuruna verilecek bir konserde bu şarkıyı seslendireceğiz. Bunun tarihi yirmi sekiz Nisan dört Mayıs Türkiye Kardeşlik Haftası biliyorsunuz.
Evet.
O etkinlikler içerisinde bunu gerçekleştireceğiz inşallah.
Gerçekleşecek.
Ee, en büyük idealim bu.
İnşallah biz de merakla bekliyoruz o zaman.
İnşallah, inşallah.
Ee, böyle sosyal sorumluluk projelerine öncülük ettiğiniz için biz de o zaman size e, hemşehrimiz olarak çok teşekkür ediyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Beni konuk ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.